Neyse biraz Godzilla'yı ziyarete gidelim biz ha. Sen git şuradan. Erangel'de tek kişilik oynayalım. Kanki, kankilerim yok benim ya. Ben kankileri sevmiyorum. Bir de kanki de istemiyorum açıkçası. Geliyorlar birkaç kere, birkaç arkadaşım geldi de kankilerim deyip. Ee, ya ben yönetilmeyi sevmiyorum. Hani oraya gidelim, buraya gidelim, şuraya vur, buraya vur. O yüzden ı-ı, tek oynuyorum. Hani bana uyacak kimse yok açıkçası. Ya bir tane bot vuramıyorum düşün. Öyle geziyorum. Oraya gelelim, buraya gidin, şuraya git diyorlar. Ben de sıkılıyorum açıkçası. Tek oynamayı seviyorum. Bak şu an bir saat, yani bir saat sonra kapatırım, oturur keyfime bakarım. Hani normalde aynen tek tabancayım. Normalde benim demem gerekiyor. Şuraya gidelim, buraya gidelim. Ben milletin lafından gidiyorum. Sırf bu sefer geriliyorum, başım ağrıyor. Mesela dün hiç açmadım yayın. Ben yavaş kendi kendime böyle minnak minnak oynuyorum hiç. Aynen öyle. Kafama göre. Yani mesela diyelim ki bir eve gidiyorum. Ben sol taraftaki eve gideceğim, toplayacağım değil mi? O diyor illa bu tarafa gel. O tarafa gidiyorum, bu defa bir şey kalmıyor. Neyin eksik? E, her şeyim eksik. Aynen öyle. Ben de tek oynuyorum. Hı hı. Tek oynuyorum valla. Kimseyle uğraşamam ben. Bak şuradaki de Godzilla güya da. Tek başıma oynuyorum daha iyi. Hiç kimseyi alamam yanıma. Kusura bakmasın kimse. Puan derdim yok. Kasma derdim yok. Hiç çekilmiyor insanların derdi. Ya bak mesela ben görev yapmam. Yok efendim bilmem ne kasmam. Hiçbir şey yapmam. Ben keyfimi oynuyorum buraya. Sıkılmak için, gerilmek için oynamıyorum. Yok taç oldum, yok efsane, yok cart curt, hiç uğraşamam. Kendi kendime oynuyorum, kapatıp çıkıyorum. Her ne hikmetse benim yanıma geleninden mutlaka görevi vardır. Vallahi Cengiz ya hiç uğraşamam ya. Ben sıkıntıya gelen bir insan değilim. Gerçek hayatımda da öyleyim, realde de öyleyim. Yani ben sıkıntıya gelemem. Evet evet. Bildiğin kendilerini öyle bir kaptırıyorlar ki. Yok işte bu sezon as bitirelim, Fatih bitirelim. Abi ben Fatih bitirsem yani bana P U B G ne ödülü verecek ki? Ne? Ne gibi bir şey verecek bana? Hiç. Yeter. Bir kere taç oldum yeter. Başka da bir şey istemiyorum. Görev de yapmam. Kendimi de strese sokmam.
Zaten çok da fazla bilmem. Call of Duty'yi güzel oynuyorum sadece. Buraya girmiş miydim? Mesela girdiğim bir eve on defa girer çıkarım. Tabii ki. Ya öyle bir şey olmuş ki görev gibi görüyorlar artık. Hani eğlenceden çıkmış. Görev. Şu görevi yapalım, şunu alalım, bunu kazanalım. Ya abi yok, gerek yok. Ya Call of Duty daha güzel. Ya orada da oynayacak bir şey yok ki. Orada da yok. Orada da yok. Yok yani. Ya da bana denk gelmiyor. Vallahi yemin ederim hayat kaygıları yok, bir şey yok. Aslında bazen öyle olmak gerekiyor biliyor musun? Onlar kazanıyor. Fazla takmayacaksın. Ha bak mesela bu bot mu bilmiyorum. Bu bence bot değil, bana göre. Ha bak bot değilmiş. Bak Reza geldi beni öldürdü. Mesela hiç sorun değil benim için. Çıkıp baştan oynuyorum. Bir de Cengiz omlette donuyor mu yayın ara ara? Alacaksan al bu tarafa geç çek.
Yok yok.
Alttan çekmem.
Sana lazım olmuyor mu?
Ben, benim ihtiyacım yok şu an.
E tamam bu kadar.
Donma oluyor mu orada? Bu ne diyormuş? Klan haberi diyor. Ha orada donmuyor tamam. Omlette donmuyor ama e, burada buradaki izleyiciler e, donuyor diyor. Omlette olmuyormuş anne donma. Çünkü kendi platformu ya. Orada da jeton atıldığı zaman e, yayıncı kazanıyormuş. Bizim burada nasıl yıldız? Tamam. Anladım. Doğru söylüyorsun. Ama bu defa Allah'ını seversen buradakiler de oraya giderse bana burada kim şey yapacak, atacak? Orada hiç atmazlar. <laughs> En azından burada söylüyorum bazen başlarının etini yiyorum atıyorlar. Orada hiçbir şey atmazlar. <laughs> Nerede bu Godzilla? Ay bak bak çirkinliğine bak.
Öyle aynen. Doğru söylüyorsun. Ve ben tek tarafa yoğunlaştım sanırım. Ben daha çok buraya yoğunlaştığım için Face'e ondan dolayı. Olmazsa ben dediğin gibi omlette de deneyeyim ya. Doğru söylüyorsun. Bir de burada e, çok telif hakkı var biliyor musun? Mesela burada müzik açıp dinleyemiyoruz. Hemen e, yayını sessize alıyor. E, Omlette var mı bilmiyorum telif hakkı falan müzik dinlemek, müzik çalmak. Bir de Face'te yani burada şey daha rağbet E T S'ler hani tır, otobüs sürme. Ay bir gün indirim dedim. Doğru düzgün çalıştıramadım. Ha omlette telif yok tamam. Otobüs sürüm dedim yemin ederim hareket ettiremedim. Sinirlenip sildim. O yüzden omlette mahkum oldum. Evet. Hakkını da alabiliyorsan eğer kal orada. Mesela burada on bin yıldız oluyor. on bin yıldızı toplayacaksın ya da yüz dolarlık yıldız toplarsan Face senin hesabına yatırıyor. Omlette telif hakkı yokmuş. Müzik olsun, şu olsun. Omlette benim yaptığım yayın yerinde. Orada hiç telif hakkı yokmuş. Müzik çalma falan. Hmm. Hal. Halim Karl seni takip etti. Teşekkürler Halim.
Hiç de söylediği gibi şımarık bir suya benzemiyor. Keşke öyle olsaydı. O zaman söylediğim yalanlar için daha az vicdan azabı verebilirdim.
Burada da on bin takipçiden sonra onaylı oluyorsun. Hmm.
Tertemiz, nur gibi bir kız. Etrafındaki diğer kızlara hiç
Ya her yerin tabii ki kuralı var. Ama orası daha esnek sanırım. Hani daha fazla kitlesi var. Buraya da girince buradan da çıkmayı türlü beceremiyorum biliyor musun? Kapıları bulamıyorum. Hı. <laughs> Burası ne oluyor? Burası hiçbir şey olmuyor herhalde.
Ayrı olsak da aynı lezzetlerde buluşalım. Yine nefis sofralar kuralım diye. Domino's'tan eve serviste üç orta boy pizza söyle. Sadece Bir tane öde. Mutlu bayramlar Türkiye. Yeni Magnum Double Karamel. Kadifemsi dondurma. Altın Magnum çikolatası. Nefis
Sizin oralar Allah'ın lütfu, buralar Allah'ın cezası. Tokat'tan selamlar. Ben jandarma uzman çavuş, dua ederseniz sevinirim, saygılar. Tabii ki dualarımız sizinle, Allah sizi korusun inşallah. Hayırlarla. Dualarımız her zaman sizinle zaten. Tüm askerlerimizle, polislerimizle. Allah'ım sizleri korusun inşallah. Taş değirmesin ayağınıza. Sizin sayenizde rahat rahat evimizde böyle oturuyor, keyif çatıyoruz. Teşekkür ederiz.
Kadifemsi dondurma. Altın Magnum çikolatası. Nefis karamel sos.
Ben seni takip ettim. Sen de beni takip eder misin? Tabii ki ediyorum. Yayından sonra tabii ki edeceğim. Beni takip eden arkadaşlara ediyorum. Niye etmeyeyim? Bir butona basıyorum bu yani. Taş atıp elim yorulmuyor.
Yeni Knorr baharat ailesi katkısız doğadan gelen lezzeti bildiğiniz Knorr özeni ve lezzeti koruyan üç
Olur mu? Biz teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Yeni Knorr baharat ailesi.
Vallahi Cengiz'e, Sinor'a Allah'ın lütfu, burası Allah'ın cezası. Burada hiçbir şey yok. Ay şunu vurayım dur fukarayı. Aman ancak. Ha, ben ancak bot vurabiliyorum böyle.
Evde oturduğum yerden bile çok fazla hizmet ediyor. Nasıl mı? Tabii ki Vodafone yanında.
Ben sana tabii sana. Tamam Matador edeceğim. Yayınım bitsin. Edeceğim. Edeceğim takip. Ama yayından çıkıp grup kuruyoruz. Ha, halim grup kodum yok. Ee, oda açmadım. Açmadım oda. Öyle kendi kendime oynuyorum şu an. Ama oynamak istiyorsan bu elden sonra birlikte oynayabiliriz. Ahmet Pro ve aleykümselam Ahmet, hoş geldin. Bu elden sonra oynayabiliriz.
Ben Tarık ve bu da eşim Christina ve bizler emlakçıyız. Emlak piyasası çöktüğünden beri biraz engebeli bir yol oldu.
Ben seni tabii sana.
Ailemizin desteğiyle yeni bir işe başladık ve evleri renove ediyoruz.
Of.
Ne kadar felaket olursa yenilemek o kadar iyi oluyor. Bu evleri nakit satın alıyoruz.
Ne ya, şu lale zar atayım da şunu şuraya koyayım. Hmm. Tamam.
Fena değil, sadece üstten boya ve döşeme ama diğerleri Komple yenileniyor. Büyük bir sorunumuz var.
Matador edeceğim.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey sıfır ve o kapıdan girene dek evinizde ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Edeceğim diyorum değil mi?
Artık dönüşü yok değil mi?
Şu an oyundayken nasıl ben seni takip edeyim? Ben Facebook'ta yayın yapıyorum. Omlet'te değil. Değil mi?
Bu kim peki? Bu bir prenses. Evet. T T gibi çok güzel değil mi?
Pekala, bugün tam yedi tane ev var.
Hepsi Orange County'de mi?
Evet.
Öyle mi? Yedi mi?
yedi. Yani elli kişi yedi eve teklif verecek demektir. Daha önce Los Angeles'ta hiç ev almamıştım. Deneyip oradan ev almaya çalışmaya ne dersin? Bence iyi olabilir.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Bence evden fayda almaya değer. Sadece rakamlara da yetmez. Buradaki yatırım profesörü ülkenin reklam desteklemek için yeni bir yönetmen ve tarihi tam olarak gerçekten. Ev nerede olursa olsun iyi yatırım, iyi yatırımdır. Burada bir tane Orange M L S
Ve
Ve evin satışı fiyatı üç yüz elli bin dolar.
Ne kadar büyük?
Arazi dahil dört yüz metrekare, üç yatak odası ve iki banyosu var.
Arkadaşlar yayını paylaşıp paylaşımı beğenelim.
Alet yıkama dolapları iyi
Lütfen bir de takip edelim. <laughs> Saygılar. Teşekkür ederim Halim.
İkisinden biri. Bankaya görünüp
Az önce yanlış yere gittim. Baksana uçan motor yapmış. Bak ya.
Sanırım hemen çıkmalı ve bankaya gitmeliyiz.
Arkadaşlar Facebook uçan motoru yapmış.
Bunu bırakıp mezata gitmeliyiz.
Tamam gidelim hadi.
Hadi yapalım.
Tamam gel bakalım bebeğim.
Mezattan önce görmeye izin verilmiyor. Bu yüzden mezat teklifi biz verirsek durum ne olursa olsun ev bizimdir. üç yüz elli bin dolar bu ev internette gördüğünüz fotoğraflardaki gibi ise beş yüz elli bin dolara kadar yüksekse olayı anlaşma yapalım. Neyse ben oraya gösterebilirim efendim. Şimdi şimdi otuz bin olsa beş bin dolar diyebiliriz.
Beş
Evet. Evin durumu iyi olabilir. Satılacak
Ay bir çıkamadım. Burada böcekler vardı.
Ciddi kimse ödeyemez.
Bak böcekler gelecek şimdi beni yeme.
Paraya
Vallahi börtü böcük var burada. Anam, aa, suya düştüm vallahi. Bu motoru sürmeyi bilmeyenler sürmesin.
Henüz kimse gelmemiş ha?
Mezat daha başlamadı.
Boş verin.
En yüksek teklifi veren kim acaba?
<laughs>
Bu mezata gelen herkesin cebinde yüz binlerce dolarlık banka çeki var ve mezat başlamadan önce kimin cebi daha derin bilmeye imkan yok.
Neyse.
Teşekkürler.
Bu yengeçlerin olduğu yer değil herhalde bura.
Pekala.
Değil mi?
Artırmaya gidecek evler olduğu gibi satılır ve satışlar kesindir.
Ölme kız ölme.
Sonraki ev bin üç yüz yetmiş altı numaralı parça. Los Angeles'ın kuzeydoğusundaki Westmore semtinde yüz seksen odalı ve iki banyolu bir ev. Bizimki.
Evet, ev
üç yüz elli bin veren alıcı var mı? üç yüz elli.
Bakayım o alan dışındayım ya.
üç yüz elli bin. üç yüz elli bin teklif etti. üç yüz elli bin.
Bin veren, üç yüz elli bir bin verdi. üç yüz elli iki bin veren, üç yüz elli iki, üç yüz elli beş bin verdiler.
üç yüz elli iki,
üç yüz altmış, üç yüz altmış beş bin verdiler.
Adamlar bizi geçmeden teklif vermeyi bıraktılar. Ev için kolay pes etmiyoruz.
Öyle mi?
Bu evi istiyoruz.
Hangi peki hangi kanalda?
üç yüz üç yüz yetmiş beş, üç yüz üç yüz seksen veren, üç yüz seksen verdiler.
üç yüz seksen
üç yüz seksen beş veren, üç yüz seksen beş verdiler. üç yüz doksan veren, üç yüz doksan bin verdiler.
Kanalının ismi ne?
üç yüz doksan beş bin veren, üç yüz doksan beş bin verdiler.
üç yüz doksan beş,
dört yüz veren, dört yüz verdiler.
dört yüz,
dört yüz beş bin veren, evet dört yüz beş bin var mı artıran?
dört yüz beş, dört yüz on. Bu adamlar fiyatı maksimum teklifimiz olan dört yüz on beş bin dolara kadar zorladı ama yanaşmıyorlar. Alsak mı satalım mı? Gidelim mi teklif
dört yüz on bin verdiler. dört yüz on beş veren var mı? dört yüz on beş veren dört yüz on bine satıyorum. bir, iki,
Havaalanı dışında ölmezsek iyidir.
Vay canına, maksimum teklifin altında kaldık.
Evet.
İnanabiliyor musun? dört yüz on.
Evet, çok yakında.
Azerbaycan'da mısın Halim? Yoksa Türkiye'de mi?
İşte sence burası.
Evet, burası çok güzel.
Akrep abla.
Yemyeşil.
Seninki de mi akrep?
Ev bu çok güzel.
Vay canına, bu gerçekten güzel.
Vay canına. Bu evi otuz günde renove etmek istiyoruz. Bu yüzden müteahhidimiz Easy ile buluşarak renove için tahminini alacağız.
<laughs> Ceyda.
Görmek için sabırsızlanıyoruz.
Hoş geldin Ceyda.
İşte orada.
Teşekkür ederim. Senin
Ne haber dostum?
Nasıl gidiyor?
İçeri girdin mi?
kanalının ismi de mi Akrep?
Hayır, girmedim. Evet, bu ev hoş.
İyi, Akrep kardeşti.
Mermerler güzel görünüyor.
Şuraya yaptıklarına bakın. Bu rengi koruyabiliriz. Çift camlı pencereler. Şu manzaraya bakın.
Teşekkürler Ceyda.
Manzara harika.
Harika.
Aman tanrım.
Girişin döşemesi güzel.
Aa, aman tanrım.
Büyük bir sorun var. Doğru evde miyiz?
Doğru evde olmadığımızı söyleyin. Zemin nerede?
Fotoğraflarda böyle görünmüyordu.
Aman tanrım, bu gerçek olamaz. Bu bizim gördüğümüz ev değil.
Mutfak gitmiş. Dolaplar vardı. Yer döşemesi güzeldi. Şimdi şuna bak, hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Hapı yuttuk. Bırakmayı planladığımız dolaplar falan hepsi gitmiş.
Bu bir felaket. Bu ev internette gördüğümüz fotoğraflardaki gibiymiş ama şimdi mahvolmuş. Bu, bu yenileme bütçemize büyük delik açacak.
Oo,
Banyo gitmiş. Vay canına. Gerçekten çok kötü.
hiçbir şey kalmamış ki. Bütün evi yeniden yapmak zorundayız. Bütçemiz neydi olmalı?
Kağıttan elde edemeyiz. Bahçeye bak. Pislik içinde.
Bütün ev buraya gitmiş. Aman tanrım, her şey burada: banyo, mutfak, yer
Bu araba yolu...
Dikkat et.
döşemesi.
Allah korusun.
Ne? Bu veranda ne?
Çok zor.
Her şey eğri büğrü.
Burası berbat halde.
Pekala. Standart yenileme materyalimize dayanarak ne kadar tutar? elli altmış. Oo, bu başlangıç bütçemizin iki katı ve altmış bin dolar gereken bahçe düzenlemesini içermiyor bile.
Teşekkürler Ahmet Pro. İyiyim, sen nasılsın?
otuz bin dolarlık hızlı yenilememizin komple revizyona dönüşmesine inanamıyorum.
Bilmiyorum. Bilemiyorum.
Vallahi herhalde alana giremeden öleceğim.
California Glassell Park'ta mezattan dört yüz on bin dolara aldığımız bir evi yenilemeye çalışıyoruz.
Hı, şuradan şu Toros'a bineyim de gideyim.
Ve dört yüz on bin dolara sattım. otuz bin dolarlık ilk yenileme bütçemiz evin tamamen boş olup büyük bir revize gerektiğini öğrenince yalan oldu.
Gerçekten çok çok kötü bir ev.
Bunun da benzin az ama olsun.
Bugün birinci gün ve Izzy'nin ekibi bahçedeki çöpleri temizlemeye başlıyor.
Alana kadar götürsün beni en azından.
altmış bin dolar teklif etti. Bu sadece evin temel yenilemesini içeriyor.
Aman bir araba buldum, o da git, gidiyordu az kalsın.
Ne kadar ilerlememiz gerektiğine karar vermek için yardım lazım. Biz de bir arkadaşın arkadaşı olan yerel bir inşaatçıyla yeni bitirdiği ev aramaya
<laughs> Akrep. İyi, benimki de akrep, seninki de akrep. Anam bir uçamadım bak.
Vay canına. Bu ev harika.
Burada kaldım vallahi.
Bu ev harika olmuş olmalı. Merhaba.
Çıksana gerizekalı araba.
Şimdi sorun şu. Bizimle buluştuğunuz için çok teşekkür ederiz bu arada.
Çık.
Bu evi nasıl tasarlamak çözmekte zorlanıyorum.
Beyinsiz araba.
Bu bölgedeki alıcılar Türkiye'de yani yeşil ve yani
Şöyle yapıp çıkabilir miyiz? Yok, çıkmadı. Beyinsiz, senin yüzünden bak hele gerizekalı alanda kaldım senin yüzünden. Pislik araba. Çıkmadı. Beyinsiz, senin yüzünden bak hele gerizekalı alanda kaldım senin yüzünden. Pislik araba.
Standart yenileme modelimiz natürel renklere ve tasarıma dayanır.
Beyinsiz.
Rönoveye karakteristik element natürel renklere ve tasarıma dayanır.
Beyinsiz.
Rönoveye karakteristik elementler ekleme işi Orange ilçesi emlak piyasasındaki deneyimlerime uymuyor. Burada tamamen yeni odalarından biri.
Öleceğim burada.
Vay canına, bu eşsiz bir şey.
Çift tezgah yaptık vay canına.
Bu Orange County'de böyle yaptığımız oda var.
Araba bu. <laughs> Doğru söylüyorsun. Araba bozulmuş.
Bu bizim odalarımızdan biriyle aynı boyda.
<laughs> Traktör de çalışmıyor ki benim gideyim.
Gördün mü? Daha büyük dolap yerini biliyor.
Şimdi kim ilgileniyor peki Halim kanalını?
Dışarı gel.
Yani bu, bu bahçe de mi eve ait?
Evet, burası bahçe.
Evet.
Umarım bunu iyi bir fiyata satmışsındır, yoksa çok gerileyeceğim. Hmm, yedi yüz yirmi beş bin dolar.
Teşekkürler Ceyda.
yedi yüz yirmi beş bin dolar.
Vay canına, vay canına. Bunun için yedi yüz yirmi beş bin dolar mı? Böyle açık düzende. Yerden tavana seramik kaplı duşlar, büyük dönme dolaplar.
Çok teşekkürler. Sen arkadaşım ben Hı, takip ettim.
Bizim yenilememizi bu için değil para harcaması gerek.
Çok teşekkür ederim.
Şans.
Eline sağlık.
Sağ ol.
Eline sağlık.
Sağ ol.
Senin ihtiyacın ne?
Vay canına, inanabiliyor musun?
Bu ev için yedi yüz yirmi beş bin.
Ceyda.
Los Angeles piyasası gerçekten yenileme yaptığımız en garip piyasa.
Ceyda niye sen?
Bu ev yedi yüz yirmi beş bine satıldıysa bizim evde büyük oynamalıyız.
Peki alanı açmak, mutfak ve oturma odası arasındaki duvarı çıkarmak ve evi modernize etmek hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, ismim Çilem Ceyda.
Sanırım gerekeni yapmamız gerek. Yatak odasındaki çamaşır dolabını kaldırıp büyük bir gömme dolaba çevirelim bence.
Birazdan nöbete gideceğim. Vallahi sabaha kadar nöbet tutacağım. Allah kuvvet versin.
Çok daha iyi olacaktır.
Bunu ilk defa söylüyorum belki ama bundan para kazanmak istiyorsak bu kez dolaplar, tezgahlar, döşeme ve fayanslara daha fazla para harcamak zorunda olduğumuzu hissediyorum Hayatım. Eğer bunu yaparsak kazanabiliriz.
Allah senin abini de korusun. Hepsini korusun.
Görünüşe göre duvar mutfağa açılmış ve ana dolabımız neredeyse bitmek üzere.
Umarım buna değmiştir.
Vay canına. Kesinlikle değmiş. Şuna bak. Bak, yeni bağlantı koyuyorlar.
Bayıldım.
Mutfak harika. Ana dolabı görmek istiyorum. Evet, işte burada. Yani bu var bile çok daha iyi. İşte burada bir
Geri zekalı kral. Allah belanı versin senin. Ha, abla adım. Evet Çilem adım. Halim.
Depolama bu evde ana dolabı büyütmek için oturma odasındaki
Ne diyor? Yayıncı abla isminizi duyamadım.